Herkese merhaba dostlar. Hüzünlü bir video olacak. Lütfen bu videoya özel olarak durumu idare edin. Çünkü büyük deprem felaketinden sonra çektiğimiz ilk video. Bu süre içerisinde video çekmekten imtina etmiştik. İçimizden gelmiyordu. Aslına bakarsanız hala da içimizden gelmiyor. Fakat artık bir yerde bu durumun ekonomik maliyetinin ne olduğunu konuşmamız lazım. Kameranın arkasında Ulrich'le az önce biz depremin maliyetini konuşuyorduk ve bunun doğuracağı sonuçları konuşuyorduk. Bunun doğuracağı korkunç sonuçları da size anlatmamız gerektiğini düşündük. Şimdi ben kameranın önünde, kameranın arkasında Ulrich, hepinize hoş geldiniz diyoruz. Çok uzatmadan Ulrich sorularını sorsun, ben de yanıtlayayım. Çünkü benim böyle tek nefeste bir şey anlatasım yok.
Biz daha yeni bütçe yaptık. 2023 bütçesi yaptık. Hatta son dakikalara yakın EYT'yi de bu bütçeye dahil ettik. Ve seçim ekonomisine giderken bir anda maalesef böyle tatsız bir depremle karşılaştık. Ve depremin maliyetiyle ilgili ve biz bunu nasıl halledeceğiz?
3 büyük kalem maliyeti doğuruyor deprem. Bunlardan bir tanesi hafriyatın kaldırılması. 10 ili etkileyen binlerce binanın yerle yeksan olduğu bir hafriyatın kaldırılmasından bahsediyoruz. Dağlarla ölçüyorlar. İşte molozun ya da hafriyatın bir dağ boyutuna geldiğine dair haber okudum ben bugün. Bunun kaldırılması var bir. İkincisi bunun tekrar yerine konması, yeniden inşa edilmesi var. Bunların ikisi de çok büyük maliyet kalemleri. Ve bunların yanı sıra depremzedelere, depremden etkilenenlere yapılacak direkt ve endirekt yardımlar durumu. Bunların üçünü bir araya getirdiğin zaman benim yaptığım kabataslak hesaba göre, ki çok büyük yanılacağını zannetmiyorum, ortaya 45 milyar dolar gibi bir tablo çıkıyor. Bütçeye ek yük. Bunu tek tek belgeleyip tek tek kalem kalem size böyledir diyemem. Yani resmi olarak belgeleyemem ama aşağı yukarı yemin edebilirim. 5 aşağı 5 yukarı rakamın buna yakınsayacağını, 1 ya da 2 yıl içinde bütçeye ek yük olarak yansıyacak rakamın 45 milyar dolar civarı olduğunu söyleyebilirim.
Peki sence bu ek yükü nasıl karşılayacağız?
Önce şeyi ben merak ediyorum. 45 milyar dolar kafanızda canlanıyor mu? Canlanıyor mu mesela? Sen
Yani 45 deyince küçük bir şey, hani çok şey yapmıyorum.
yani fiziksel karşılığını koyabiliyor musun? Düşünebiliyor musun?
Yok.
Küçük, rakam küçük gelebilir çünkü insanlar rakamlarla net olarak anlayamayabiliyor. Netleştireyim istersen. Şu anda Merkez Bankası'nın depremden hemen önce açıkladığı net rezerv 27,1 milyar dolar.
Neredeyse yarısı.
Yani cebimizdeki net rakam az önce bahsettiğim maliyetin neredeyse yarısı gibi, evet.
Şimdi canlansın artık yani cebinde 5 lira var, borç 10 lira gibi düşün. Ha, borç 10 lira derken sadece diğer borçlarının, diğer yükümlülüklerinin üzerine ek olarak gelen borçtan bahsediyorum. Yani bizim zaten çok büyük ötelenmiş, seçim sonrasında ötelenmiş problemlerimiz, borçlarımız, yükümlülüklerimiz varken, orada hesabını ödeyeceğimiz şeyler varken bu ekstra marjinal bir borç, yükümlülük.
Kısaca ötelenmiş durumlar dedim, bahsettiğini, onları da kısaca özetleyelim mi?
Ötelenmiş durumlardan en başta söylenmesi gereken döviz kurundaki baskılama. İşte seçime kadar orayı sakin göstermek gerekiyor. Orayı sakin tutmak gerekiyor. Aynı zamanda enflasyonu sakin tutmak gerekiyor. Çünkü bizatihi bunlar artarsa seçimde ona göre oy alıyorsun ya da alamıyorsun. Bunları dizginlemek için biz bir sürü şey yapıyorduk. Ne yapıyorduk işte? Rezerv yakıyorduk. Satarak baskılıyorduk. Öyle tutuyorduk. Marketlere, işte toptancılara fiyat baskısı, zam yapılmasın diye metazori, enflasyonu bile metazori baskılamaya çalışıyorduk. Bir durgunluğun içine girdik. Kredi muslukları kapatıldı. Böylelikle enflasyon öyle böyle baskılandı. Ama bu baskılanma sonsuz olamayacak. Zaten dertleri de muhtemelen seçimi atlatmaktı. Seçimden sonra o gerilmiş olan ok yaydan fırlayacaktı. Şimdi iş biraz daha zor hale geldi. Biraz daha gergin hale geldi. Bir de ek olarak 45 milyar dolar bu söylediklerimin üzerine. Bir de ne dedik işte seçime kadar yine kesenin ağzı da açıldı. EYT hakkı sağlandı. Bunlar hep böyle seçim bonusu, seçimden önce ulufe dağıtma hareketleri. Ama tabii bunlar da hep bütçeye ek yük. Biz EYT'nin altından nasıl kalkar diye düşünürken üstüne maalesef bu korkunç felaketle ötelenmişin üzerine öteleyemeyeceğin, kolay kolay da öteleyemeyeceğin, hemen kapatman gereken, hemen kaldırman gereken bir maalesef sıkıntıyla karşı karşıyayız.
Peki nasıl bir kaynak oluşturacağız sence bu ek maliyeti?
Kaynak oluşturamayacağız. Yani çünkü mesela işte yardımlar toplandı. O yardımlarda bayağı ciddi, bayağı yüksek paralar toplandı ama telaffuz ettiklerimizin yanında devede kulak kalan. Bu da demek oluyor ki hiç onunla alakalı değil. Yani yardımla, destekle falan toparlayabileceğimiz şeyler değil. Kaynak kasada var mı? Az önce ne dedik? 27,1 milyar dolar dedik. Merkez Bankası'nın net rezervi. Kasada da kaynak yok.
O zaman ne yapacağız? Yoktan var etmemiz lazım.
Matbaalar mı çalışacak?
Matbaalar çalışacak. Amerika'da genellikle matbaaları çalıştırarak çözüyor ama onun parası rezerv para olduğu için bizim kadar sıkıntılı duruma düşmeden bunu yapabiliyor. Fark ettirmeden, hissettirmeden yapabiliyor. İşte dolar çok acayip bir değer kaybıyla karşı karşıya kalmıyor. Ama biz para bastığımız anda çok kısa zamanda rövanşı görüyoruz. Yani hemen akabinde bir enflasyon dalgası geliyor. Biz yine bu çözüme başvuracağız mecburen. Bunun yanı sıra işte ne olabilir? Biraz daha sermaye kontrolleri sertleşebilir. Ki ufak ufak görüyoruz zaten. Bankalarda döviz için alım satım makasları açıldı. Para dövize kaçmasın diye kur korumalı da faiz ucu açık bırakıldı vesaire vesaire gibi sermaye kontrolleri hareketleri de buna ek olarak yapılacaktır. Bir miktar daha seçimi de eğer olacaksa şayet seçimi de bir şekilde bu önlemler ya da bu atraksiyonlarla seçim tarihini getirmek gerekecek.
Peki asıl önemli soruyu soracağım. Bu gidişatın bize maliyeti ya da bizim için etkisi ne olacak?
Az önce dedim ya, para basarsan rövanşı çabuk oluyor Türkiye'de diye. Çok korkunç bir cisim yaklaşıyor yazalım başlığa. Çünkü yaklaşan şey çok korkunç bir enflasyonist ortam yine. Seçim öncesi ulufeler bir yandan dağıtılırken bir yandan yeni zaruri masraflar da ortaya çıkınca biz biraz daha açılmak zorunda kalacağız. Biraz daha açıldıktan sonra da artık yeni dalga, tam zamanını söyleyemem ama işte biraz şeye de bakmak lazım. Seçim erkene alındı mı, alınacak mı, normal zamanında mı olacak, olacak mı, olmayacak mı gibi gelişmeleri de takip etmek lazım.
Olacak mı olmayacak mı?
Bunlara bağlı olarak bir yerde ilk önce enflasyon canavarı, ilk önce enflasyon kasırgası yaşanacak. Akabinde döviz kuru şoku ve kasırgası yaşanacak. Şimdi telaffuz ettiğimiz, şimdi işlem gören rakamlar komik hale gelebilir.
Peki bu enflasyon için senin bir çözüm önerin ya da bir çıkış yolun var mı?
Aslında çıkış yolu çok belli. Fakat biz bu imkana sahip değiliz.
Çünkü enflasyonu oluşturan şey, biz hep işin üç kağıt ekonomisi tarafını konuşuyoruz. Faiz mi sebep, enflasyon mu sonuç, enflasyon mu sebep, faiz mi sonuç vesaire. Aslında ikisi de değil. Yani enflasyon öyle bir şey ki, enflasyon bir canavar değil. Enflasyon savaşabileceğin bir şey de değil. Enflasyon, hani hologramlar vardır bilir misin?
Hı hı.
Bir makina, hologram makinesi basarsın bir şey canlandırır böyle. Sen onu ışık olarak görürsün. Enflasyon işte o ışık. Yani onunla savaşıp ona kılıç çekip onu kesemezsin. Ne olur holograma kılıç sallarsan? Hiçbir şey olmaz değil mi?
Boşa geçer, evet.
Yani onu yok edebilmek için onu yaratan makinayı, o hologramı ortaya çıkaran makinayı ortadan kaldırman gerekiyor. Ya da onun ayarlarını düzeltmen gerekiyor.
Çok daha halk dilinde sinekleri değil bataklığı kurutalım gibi.
Kurutman gerekiyor gibi. Hani fakat enflasyona biz çok yanlış açılardan, yanlış fikirlerle yaklaşıyoruz. Enflasyonu düşürmek için mesela antibiyotik verilmesi gereken hastaya bakteri enjekte ediyoruz gibi bir durum oluyor. Yani faiz artırmamız gerekirken enflasyonu düşürmek için biz faiz düşürüp enflasyonu da düşmesini bekliyoruz. Düşmüyor. Düşmeyecek de. Bunu düşürebilsek de kalıcı çözüm değil. Kalıcı çözüm enflasyonu yaratan asıl etmeni ortadan kaldırmak. Enflasyonu yaratan asıl etmen %99.9 oranında arz talep dengesi. Bizde mesela arz talep dengesi diye bir şey yok. Çünkü arz yok bizde. Talebi aşağı indiremiyoruz. Nüfus sürekli büyüyor. Para basıyoruz, para bol. Arz var mı? Artan bir arz, artan bir üretim var mı? Yok. Enflasyonu çözebilmek için arzı arttırman gerekiyor. Bu benim çözümüm değil. Bu akıllı, mantıklı herkesin yapması gereken çözüm. Fakat biz olan fabrikamızı da satıp, olan üretimimizi de baltalayıp sadece tüketim, sadece borç, sadece beton, beton endüstrisi, beton sanayisi üzerinden büyümeye, hareket etmeye çalışan bir model seçmişiz. Bu bir model değil, bu bir hata. Bunun aslında iktisadi olarak bence hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Sonuç olarak da getirdiği yer belli. Özellikle son 20 senenin faturasının bizi getirdiği yer belli. O yüzden mesela faizi arttırsan da düşürsen de geçici Hani kağıt üzerinde çözümler üretmeye çalışsan da kalıcı çözüm maalesef üretim, arz talep dengesinin makul şekilde tekrar oluşması. Fakat sanayi üretimin yok. Tarım üretimin bence yok. Yani bunları bize varmış gibi söylüyorlar ama büyük yalanlar bunlar. Yani adam çıkıp diyor ki tarımda diyor Avrupa birincisiyiz mi dedi, dünya birincisiyiz mi dedi. Meclis kürsüsünde. Kahkaha attılar. Yani ben de duysam ben de gülerdim o anda yani. Ya bu yalanı söyleyebiliyor ama ortada üretim yok. Yani İsrail'in sana sattığı tohumla bir yıllık üretimini yine İsrail'in sana sattığı gübreyle bir yıllık üretimini yapıyorsun. Karnını doyuruyorsun, doyurmuyorsun. Genellikle tarım ürünleri ithal etmeye büyük oranda başladığımızı düşünürsen karnımızı da yeteri kadar doyuramadığını görüyoruz. Üreten sayısı da az. Üreten de kaçıp gidiyor. Maliyetleri karşılayamıyor. İşte ette ortaya çıkan durum, sütte ortaya çıkan durum, tarım ürününde ortaya çıkan durum. Yani senin domatesi 40 liraya yiyor olman Türkiye gibi bir ülkede
Şaka gibi komik.
şaka gibi ama sonuç olarak sen kendi üretimini, üretiyorum dediğin domatesi bile tohum olarak İsrail'den, kimyasal gübre olarak İsrail'den, Hollanda'dan, oradan buradan alıyorsan bunu aslında sen üretmiyorsun. Üretiyorum dediğin otomobili ki buradaki fabrikalarda biz sadece birleştiriyoruz. Bize yarı mamul geliyor. Biz tam mamul haline getirip ihraç ediyoruz. Diyoruz ki ihraç ettik. Ya ihraç etmedin, onu kafadan aldın sen zaten. Aldığını geri gönderdin.
Yani dışarıya daha da bağımlı olduğumuz için daha da döviz ihtiyacımız ortaya çıkıyor.
Evet, borçluluğun çok yüksek. Borcun gitgide büyüyor.
Arzımız ister istemez daha da düşüyor.
İşte o telefonları alıyorsun. O borç aldığın parayla sana verdikleri telefonları alıyorsun. O telefonları alıp o parayı geri gönderiyorsun.
Yurt dışına gönderiyorsun.
Senin cebine telefon var. Bu cebinde de ödenmesi gereken borç var. İşte o borçları da yeri geldiği zaman öde dedikleri zaman ödüyorsun. Böylelikle deliğini büyütüyorsun.